Eyüp Yıldız YouTube kanalından bütün e, dostlarımıza merhaba diyoruz. İyi akşamlar. E, bu akşam maçı e, Fatih Terim'i, derbiyi yorumlayacağız. E, gündemimiz bugün çok yoğun. E, istemediğimiz bir sonuç aldık ama e, konu maçı genel bir değerlendireceğiz. E, çok uzun bir yayın olmayacak. Yaklaşık e, yarım saat kırk dakikalık bir yayın yayınımız olacak. Öncelikle e, Musa Yıldız'a, Musa abiye hoş geldin diyoruz. Hoş geldin abi.
Eyüp Yıldız diyecektim. Teşekkürler. Eyüp Yıldız diyecektim. Musa dedim. Herkes beni artık Musa,
<laughs> Musa abi, Musa abi beni andı.
Musa kadar ünlü olmadığım için tabii karıştırıyorsunuz.
<laughs> Eyüp, Eyüp.
Ya geçmiş olsun diyelim. Yani yapacak bir şey yok. Ee, açıkçası eksiklerimizi gördüğümüz bir maç oldu. Birazdan maçı da konuşuruz. Fatih Terim'in açıklamalarını da konuşuruz. Ee, tabii ben Radyo Spor'da canlı yayında olduğum için YouTube yayınlarımı yapamadım. Ama yine bu maçı değerlendirmek, özellikle Fatih Terim'in açıklamalarını konuşmak istiyorum. Güzel bir program olsun. Dinleyenler, izleyenler lütfen e, sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi chat bölümünden gönderin. Beraber interaktif bir yayın yapalım.
Abi istersen ilk başta e, bir e, görsellerimize geçelim direkt. E, Fatih Hoca'nın bir açıklamaları var ama onun öncesinde istersen e, maç için bir genel bir değerlendirme yapmak ister misin?
Valla yani bugün şimdi ben maçtan önce iki üç gündür yaptığım programlarda hep şunu anlattım. Dedim ki Galatasaray'ın orta saha dinamizmi yüksek, Galatasaray'ın savunma kalitesi Beşiktaş'ın üzerinde. Ama biz ofansif olarak çok iyi bir takım değiliz. Beşiktaş ofansif olarak daha yetenekli futbolculara sahip. Artıları eksileri koyduk. Ya ben bugün orta sahada herhangi bir üstünlük göremedim Galatasaray'da. Ha ben Beşiktaş'ı burada tebrik ederim. Ha e, orada tabii Alex Teixeira'nın dirsekleri var, yumrukları var. Onlara kart çıkması lazımdı. O ayrı bir hikaye. Fakat e, kabul edelim ki Beşiktaş orta sahada bugün çok da dinamikti. Orta sahada sen dinamizmi de yakalayamadığın zaman, Beşiktaş'ın pas trafiğini, pas oyununu bozamadığın zaman zaten elinde bir şey kalmıyor, bir argüman kalmıyor. Bizim takım, bunu kabul etmek zorundayız. Evet, mücadeleci bir takım. Fakat yetenekli, kreatif oyuncu sayısı çok az. Beşiktaş'ta Batshuayi, Ghezzal, Teixeira, Pjanic, bu oyuncular gerçekten e, Cyle Larin, e, oyunun gidişatını değiştirebilen, fark yaratabilen.
Sen de biraz Morutan, birazcık Kerem Aktürkoğlu. Onları devreye sokamadığında santraforunda duruyor, orta sahanda geçiyor. Sıkıntı yaşıyor. Bugün çok net bir şekilde bunu gördük. Nerede Galatasaray'ın koşan orta sahası? Nerede Galatasaray'ın pres yapan orta sahası? Taylan Antalyalı neredeydi bugün? Berkan Kutlu, çok koşuyorsun. Evet ama yani sen atlet değilsin ki. Sen maratoncu değilsin, sen futbolcusun. Senin çok koşunun yanına iyi pas, doğru pas, kreatif oyunu da eklemen lazım. Çok fazla eksik var. Bugün ben çok net bir şekilde şunu gördüm. altı, on ve sol bek. Patrick Van Aanholt'u da konuşalım. Ben yani şu haline bakıyorum, Yedlin de Premier Lig'den geldi. Ya bu adamlar nasıl Premier Lig'de oynamışlar? Bir insanın bir tane fark yaratan pası olmaz mı ya? Açıkçası bunların hepsini masaya yatırdığımızda ortaya mağlubiyet çıkıyor. Ha, her şeye rağmen Mustafa penaltıyı, e, Mustafa Muhammed penaltıyı düzgün atsa gene bir puan koyacaksın dedi. Onu da konuşalım. Fatih Terim bazı açıklamalar yapmış. Bunların hepsini değerlendirelim.
Ee, şimdi öncelikle abi e, maçı izlemeyen e, dostlarımız için hatırlatma yapalım. E, maçta otuz beşinci dakikada Cicaldau'nun golüyle e, Galatasaray bir sıfır öne geçti. Sonrasında hemen e, dört dakika sonrasında otuz dokuzuncu dakikada Larin e, durumu bir bir yaptı. altmış dördüncü dakikada tekrardan Larin duran toptan Beşiktaş'ın kullandığı kornerden durumu iki bir e, yaptı. Öncesinde tabii ki de tartışmalı bir e, faul pozisyonu var. Fatih Terim'in de bahsettiği gibi Nelson'a yapılan Batshuayi'nin e, dirsek attığı yönünde ya da yumruk attığı yönünde bir e, itirazı vardı. seksen birinci dakikada e, Galatasaray'ın kazandığı penaltı pozisyonda da Mustafa Muhammed e, penaltıyı e, kaçırdı. Daha doğrusu Ersin kurtardı. E, bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. E, Fatih Hoca'nın açıklamaları var. İstersen abi görsellerimize geçelim.
E, ben ekrana getiremiyorum yalnız. Musa bilgisayarın başına geçebildi mi bilmiyorum. Eğer Musa Yıldız yardım edebiliyorsa.
Ben, ben direkt okuyayım abi istiyorsan. E, Fatih Hoca demiş ki umduğumuz gibi başladık.
Tamam, evet.
Baskı bekliyordum. Oraları geçtik ama biraz basit top kaybı ve topa sahip olmada sıkıntı çektik. Sonra oyuna daha denge, oyun daha dengelendi ve golü bulduk demiş. Sonrasında bir yan top maalesef yine beklenmeyen bir gol yedik demiş. İlk açıklaması bu şekilde.
Yani şimdi hocanın, hocanın sürekli bir şekilde yenilen golleri, alınan kötü sonuçları talihsizlik olarak görmesini ben anlamakta güçlük çekiyorum. Biz burada her zaman e, yayınları yaparken eğri eğri doğruya doğru dedik. Nasıl ki Lazio maçı kazanıldığında Fatih Hoca'yı tebrik etmişsek veya Lokomotif maçı kazanıldığında hocayı hakkını teslim etmişsek burada da bunları söylemek zorundayız. Hocanın maç sonu açıklamaları gerçekçi değil. Bu açıklamaları hoca biraz daha gerçekçi yapması lazım.
Galatasaray'da problem var. Sen bu problemi görmediğin zaman veya bu pro- problemi farklı anlattığın zaman bu problemi çözmüş olmuyorsun, ortadan kaldırmış olmuyorsun. Aksine bu problem daha büyük bir şekilde senin karşına. Galatasaray'ın e, yediği goller, atamadığı goller tesadüf ve talihsizlikle açıklanamaz. Hoca burada bence en hafif tabirle polyanacılık yapıyor. Galatasaray'ın e, bugünkü savunma organizasyonunda çok ciddi sıkıntı vardı. Galatasaray ilk yarıda e, açıkçası e, oradan Alex Teixeira girdi değil mi? Girdi, kaleciyle karşı karşıya dışarı vurdu. Üç tane Beşiktaş'ın çok net pozisyonu vardı. O pozisyonlar golle sonuçlanmadıysa Beşiktaş'ın beceriksizliğinden golle sonuçlanmadı. Tutup da sen bunu e, farklı anlatamazsın. Veya sadece e, kendin üzerinden bir okuma yapman doğru değil. Galatasaray takımı düz bir takım. Ve Fatih Hoca bu düz takıma e, birazcık estetik katacak, biraz daha böyle kreatif bir oyun oynatacak oyuncuyu da ya kenarda oynatıyor ya da erken çıkartıyor. Bunu kabul etmek zorunda. Hoca gerçekleri anlatmıyor. Hoca polyanacılık.
E, bu arada yayınımızı şu anda seksen e, dostumuz izliyor. E, otuz beş tane like'ımız var. E, bizi desteklemek için lütfen like'larınızı da bekliyoruz. E, Fatih Terim'in bir sonraki açıklamasına geçiyorum. Korner olmadan bizim yediğimiz golden önce Nelson'a yapılan bir faul var. Sarı kartımsı bir faul. O kornerde bize gol oldu. Mete Kalkavan'a sorsan anlatır. O oradan şu geldi, bu geldi diye öyle bir gol yedik diyor. E, sence e, kornerden önce e, Nelson'a yapılan hareket faul müydü? Bir kırmızı kart beklentin var mı abi? Pozisyonla alakalı.
Ya şimdi
Bu arada e, Eyüp abi yayından düştü herhalde. E, o sebeple ben devam ediyorum.
galiba. Kop, sesim geliyor mu?
Geri geldi. Aynen geliyorsun abi. Sesin geliyor.
Şimdi yani Alex Teixeira'ya hocanın şey hakemin büyük bir müsamahası vardı. Ee, bu doğru mu? Tasvip edilebilir mi? Hayır, tasvip edilemez. Bu adamın normalde e, açıkçası atılması lazım. Bu ama başka bir hikaye. Sonuç itibariyle bence e, hakemin senin lehine de bazı düdükleri oldu. Ben bu maçtaki mağlubiyeti hakem üzerinden okumam. Hakemler iyi değil. Mete Kalkavan iyi bir hakem değil. Bunu biliyoruz zaten. Bırak hani sahada veya varda olması, normal şartlarda olmaması gereken, buralarda olmaması gereken. Ama maalesef e, sorumluluk alıyor. Ama Galatasaray'ın sorumluluğunu biz hakem üzerinden okuyamayız. Ben hakem üzerinden bir okuma yapmıyorum. Bugün ben e, ne hissettim biliyor musun? Emre Kayıkçı. Galatasaray Beşiktaş olmuş, Beşiktaş da Galatasaray olmuş. Bu beni çok üzdü. Ne demek istiyorum? Eyüp abi ne dedim? Beşiktaş
Eyüp abi yine e, yayından düştü. Ben bu arada bizi e, izleyen dostlarımızın e, yorumlarını okuyorum. Şemsettin Sami demiş ki Toroğlu Galatasaray operasyon yapıldı diyor. E, yapıldı diyor. Ne diyorsunuz demiş. Hoca hep mağlubiyetten sonra bahanelere sığınıyor demiş başkan. E, Eyüp abi geri geldi. Buyur abi.
Ee, ne, ne, nereye kadar duyuldu? Şu cümlem duyuldu mu? Beşiktaş Galatasaray olmuş, Galatasaray'da Beşiktaş olmuş demiştim. Bunu açıklamaya çalışacaktım.
Duyuldu abi.
Abi eskiden kreatif, yetenekli oyuncular, üst seviye oyuncular Galatasaray'da olurdu. Beşiktaş daha düz bir takım olurdu ve e, Galatasaray'a karşı koymaya çalışırdı. Beşiktaş'ta da bu böyle oynanırdı. Ali Sami Yen'de de bu böyle oynanırdı. Bugün ben gerçekten çok üzüldüm. Öncelikle beni en çok canımı sıkan konu bu oldu. Abi bakıyorsun yetenekli, e, fark yaratan oyuncular Beşiktaş'ta. Beşiktaş forması giyiyor. Bir kere tamam genç takım, işte gelecek vaat eden takım, Cicaldau önemli oyuncu, bugün golünü attı, Morutan önemli oyuncu falan. Ama bu takımın lideri yok. Bu takımın lideri olmadan derbileri kazanması, özellikle yani deplasmanlarda Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a kafa tutması çok zor. Bugün Ghezzal'ın verdiği veya e, Alex Teixeira'nın verdiği pası senin takımında verebilecek bir Morutan var. O da daha kendini onlar kadar ispatlamış bir futbolcu değil. Onun dışında senin çok yetenekli diyebileceğin ikinci oyuncuyu sen bulamıyorsun. Bu beni en çok rahatsız eden konu oldu. Burada yanlış bir takım kimyası var. Bu takıma çok acil bir on numara alınması lazım. Biraz gerekirse az koşsun, az pres yapsın ama topu ayağına aldığı zaman off be diyelim ya. Böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Yani bunu çok net bir şekilde gördüm. Ha, ya da hoca Morutan'ı buna çevirsin. Bu çocuğa emek harcasın, bu çocuğa yatırım yapsın. Yatırım sadece parayla yapılmaz. Hem de yatırım sorumluluk verirsin, oynatırsın, süre verirsin. Para vermezsin, göbekte süre verirsin. Koy abi, ben Taylan, Cicaldau, Berkan sürekli koşmanın, acayip koşmanın çok da önemli bir şey olmadığını bugün bir kez daha anladım ya. Çok koşan değil mi? Cicaldau çok koşuyor, Berkan çok koşuyor, Taylan çok koşuyor. E ne oldu? Sonuç ne? Beşiktaş'ın hükmünde, Beşiktaş'ın kontrolünde bir oyuncu. Oraya biraz daha az koşan ama çok zeki bir oyuncu koymak zorunda demek.
Ee, çok güzel bir nok- e, konuya değindin abi. Ben şunu sormak istiyorum. Galatasaray'da gerçekten lider oyuncusu eksikliği mi var? Yani bütün kadro böyle piyon oyunculardan, yani e, şah e, satranç oyunundan örnek verirsek, yani e, Galatasaray kadrosu hep piyon oyunculardan mı kurulu? Yani lider oyuna ağırlığını koyacak. Mesela e, bir penaltı pozisyonu vardı. E, Fatih Hoca dedi ki penaltıda bize bizde Cicaldau atıyor demiş. Mustafa almış ben atacağım demiş. Daha, daha önce onu kazanmak için çok da riskli bir maçta atmasını istedim. Burada bırakması lazımdı Cicaldau'ya. Sağlık olsun ne yapalım demiş. Hani e, tamam e, kaleci Muslera kaptan ama e, bunu bütün takım biliyor maça çıkmadan önce kimin penaltı kullanacağını. Sahada e, lider olup hayır bu penaltıyı sen değil Cicaldau atacaksın. Bu tarzda böyle e, ağırlığını koyabilecek işler sıkıntıya giderken e, ağırlığını ortaya koyup e, gerçekten kime görev verildiyse görevi teslim edecek bir oyuncumuz yok. E, Galatasaray'ın öyle bir oyuncusu yok mu abi?
Yok. Hoca böyle bir oyuncuya yatırım da yapmıyor. Oyuncun yoktur ama takım içerisinden lider çıkartırsın. Kendi liderini, kendi yıldızını yaratırsın. Şimdi hem böyle bir oyuncu almamışsın hem de böyle bir oyuncu çıkartmıyorsun. Ee, artı penaltı konusu. Şimdi sen bir oyuncu penaltıcı olarak seçmişsin Fatih Hocam. Demişsin ki penaltıları Cicaldau atacak. Ama Mustafa almış topu koymuş ben atacağım diyor. Orada ne yapacak yani Cicaldau? Gidip onunla kavga mı yapacak? Hayır penaltıcı benim kardeşim deyip onu mu itecek? Gitme diyecek. Hayır, orada müdahale etmesi gereken sensin. Sen etmiyorsan bile Necati Ateş var, Selçuk İnan var. Söyleyeyim bıraksın topu diyecek. Çünkü sen böyle şampiyonluğu kaybettin ya. Sen bu kaçırdığın penaltılarla şampiyonluğu kaybettin geçen. Sen bugün bu bir, bu bir puan ne kadar değerliydi biliyor musun? Bir Beşiktaş havaya girmeyecekti. İki, Trabzonspor'la puan farkı yedi değil altı olacaktı. Sen averajla şampiyonluğu kaybetmiş bir takım. Ama hocanın bu aşırı e, toleranslı davranışları açıkçası Galatasaray'a zarar veriyor. Bak bazen e, yani bir takımın kaptanısın veya bir grubun liderisin. Bu iş yerinde de böyle, bu işte sınıfta da böyle, üniversitede, okulda da böyle, işte ne bileyim bir futbol takımında da böyle. Sen o grubun lideriysen bazen baba şefkatiyle davranırsın, abi de gibi davranırsın, bazen de profesyonel davranırsın. Hep baba şefkati olmaz. Ben, ben Galatasaray Mustafa Muhammed'i rehabilite etme kulübü değil. Babel'i rehabilite etme, kazanma kulübü değil. Galatasaray yarışmacı bir e, kulüp ve milyonlarca taraftarı şampiyonluk bekliyor. Mustafa Muhammed'e gidip orada müdahale etmesi gereken Cicaldau ama hoş görüntü olmuyor öyle olunca. Çünkü muhtemelen Mustafa Muhammed de vermeyecek o topu. Sen müdahale edeceksin hocam. Biz penaltıcımızı belirledik. Normalde Mustafa Muhammed'in bırakması lazımdı. Bırakmadı. E yani senlik bir durum yok hocam, öyle mi?
Çok acayip bir durum. Ben bunu birkaç teknik direktöre sordum yayına girmeden önce. Orada hocanın birisini göndermesi lazım diyorlar. Veya kendisinin müdahale etmesi lazım diyor. İlk defa yaşanmıyor ki bu. Net ho- hocanın hatası yani.
Peki, Peki e, abi bu Mustafa Muhammed üzerinde konuşacak olursak e, performansını nasıl buldun abi? Bir de e, Ocak ayında herhalde yanlış hatırlamıyorsam Ocağın sonuna kadar ya da Aralık'ın sonuna kadar bir satın alma opsiyonu var.
<clears throat>
E, sence Galatasaray Mustafa Muhammed'in e, satın alma opsiyonunu değerlendirecek mi? E, ve senin görüşün ne bu konu üzerinde?
Şimdi arkadaşlar mesajlarınızı görüyoruz. Birkaç tane mesajla okusun e, sevgili Emre Kayıkçı. Ama bilgisayarı açamadık. E, Emre'de de bilgisayar var ama o panele giremiyor. O panel I P şeyle giriliyor. O yüzden kusura bakmayın. Musa Yıldız'ı göreve davet ettik. Musa Yıldız da duymuyormuş, görmüyormuş gibi yapıyor. WhatsApp'tan baksa normalde paneli kullanacak ve e, şey yapacak. Nedir o? E, ekrana getirecek. Hatta bir tane e, saçma sapan bir tane kişiyi görüyorum. Normalde onun bloklanması lazım yani bu yayında. Bloklayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ama Emre birkaç tane mesajı okur yakalarsa.
Oki, okuyayım abi istiyorsan ya da yorumundan sonra.
Bunu söyleyeyim. Mustafa Muhammed konusuna gelin. Ha bir de like atın arkadaşlar.
Aynen.
Like atın, otomatik like atın yani. Şimdi bir de şu var. Musa mı ekrana getirdi? Bak Musa geldi.
He, aynen. <laughs>
Geldi. Çok teşekkür ederiz Musa ya. Çok ince bir insan. Ben sana beş bin kez destek oldum. Sen bana bir kez destek olmuyorsun. Neyse.
Val
Şu mesajı e, cevaplandırmadan bir şey söyleyeceğim. Bak Mustafa Muhammed bugün yorumlayacak kadar oynamadı. Penaltı attı gitti. Kibirli davrandı. Penaltı attı. Penaltı atmasına gerek yoktu yani. O penaltıyı bırakacaktı. Bir daha da ona ders olsun. Çünkü kusursuz penaltı atmıyor. Mustafa Muhammed beş tane penaltı kullansın. Ya ikisini atar ya da ikisini kaçırır. Bak bu kadar ortada yani Mustafa Muhammed'in penaltısı. Cicaldau atacak abi. Cicaldau bu takımın penaltıcısı. Ha Diagne topu eline mi aldı? Müdahale edecek. Mustafa Muhammed topu eline mi aldı? Müdahale edeceksin. En son oyuncunun da morali bozulmasın. Bana ne bozulsun abi? Profesyonel hayat. iki milyon euro alan adamın bir penaltı yüzünden morali mi bozulacak yani? iki milyon euro alan. O zaman bir üç bin liraya ev geçindiren adam ne yapsın abi? Sabahtan akşama kadar patrondan fırça yiyor. Alacaksın o topu eline. Yani bir kere Mustafa Muhammed'e bu tolerans verilmemeli. Mustafa Muhammed'in bonservisini ben alırım. Çünkü Mustafa Muhammed her türlü beş milyon e, dolar eder. Ama e, Mustafa Muhammed'e sekiz on teklif gelirse de satarım. Mustafa Muhammed'le ilgili yorumum bu.
Peki abi şöyle bir şey soracağım. Ee, bahsettiğin konuyla da alakalı. Şimdi Fatih Terim e, takımlarında e, genelde alışık olmadığımız bir şey ama e, saha içinde bir disiplin sorunu görüyor musun?
Ya hoca, hoca şu dengeyi tutturamıyor. Profesyonellikle baba şefkati, o ayarı tutturamıyor. Mesela Marco Kerem Aktürkoğlu krizinde çok iyi yönetti hoca krizi. Ama şu an tutturamıyor. Yani ben bakıyorum, bazı oyuncuların birbirleriyle olan diyaloglarına bakıyorum, rahatlıklarına bakıyorum. Açıkçası ben o şeyi göremiyorum. Bir de abi bu takımın hiçbir seti yok ya. Gerçekten duran toplarda normalde Galatasaray'ın setlerinin olması lazım. Birileri ön direğe koşacak, birileri dışarı çıkacak, birileri içeri kat edecek falan filan. Hiçbir şey izlemiyorum ya. altmış yedi mi yetmiş mi kaç korner oldu? Geçen sezonda kattığında yüz küsür kornerdir gol atamıyor. Ya bu tesadüf mü, şanssızlık mı? Yani ben çıkayım şöyle mi diyeyim? Biz yüz elli tane korner kullandık, hiç gol atamadık. Acayip şanssızız mı diyeyim? Yoksa şunu mu söyleyeyim? yüz elli tane korner kullandık, bir tane gol atamadık. Bizim bu konuda eksiğimiz var mı demem lazım. İkincisi, bunu demek için pro lisansa ihtiyaç yok ki. Bir takım yüz küsür kornerden gol atamıyorsa o takımın kornerde eksiği vardır abi. Çalışmıyordur. Ben bunu söyleyince Fatih Terim biatçıları kızıyorlar. Kızmayın ya. Beni Fatih Terim düşmanları da sevmiyor, biatçıları da sevmiyor. İkisine de uzağım çünkü ben. Ne Fatih Terim düşmanıyım ne de Fatih Terim biatçısıyım. Ben fikri hür, vicdanı hür Galatasaraylıyım ama ben bunu söylemek zorundayım. Bir takım yüz küsür korner gol atmaz mı ya? Hiçbir şey yok. Duran toplarda bir tane etkili oyun yok. Bugün biz ne oynadık abi? Bugün biz Beşiktaş bize benzemiş, biz de Beşiktaş'a benzemiş. Bu oyunu ben nasıl savunayım abi? Mustafa penaltı atsa tamam bir puan alacaktım belki ama onun dışında yaratıcı oyun nerede?
Ee, dostlarımızın mesajlarını, mesajlarını da okuyalım. Ee, Cahit demiş ki Musa abinin hatırına like attım demiş.
Musa Yıldız da beş dakika sonra yayına girecek.
Ee, ay,
Musa'dan müsaade isteyelim. Tam yirmi geçe bu yayını bitirelim arkadaşlar. Musa Yıldız da güzel bir yayın yapacak.
olur.
Biz burada zaten Fatih Terim'in açıklamalarını değerlendirme odaklı bir yayın yaptık.
Kripto tabii o zaman direkt Fatih Terim'in diğer açıklamasına geçeyim görselde. Ee, demiş ki skoru koruyamamak sadece kaleci ve defansımızın üstüne düşen bir şey değil. Takım halinde koruyamıyoruz. Bugün atmosferden mi etkilendiler? Morutan, Cicaldau, Berkan başta çok top kaybettiler. Topun bizde olmasını isteyen bir takımız demiş. Ee, abi şunu sormak istiyorum ben sana. Ee, ilk otuz dakikada Galatasaray çok e, bir varlık gösteremedi. Ama bunun sonunda da e, golü buldu. E, zar zor at, e, pozisyona girip de golü bulduktan sonra Galatasaray neden skorunu, e, skoru koruyamadı?
Yani şimdi bir kere Beşiktaş ezber bozdu. Neydi o ezber? Beşiktaş'ın orta sahasına e, baktığında, Ghezzal'ı da katarak konuştuğunda Galatasaray kadar koşmasını beklemiyordum değil mi? Çünkü öyle bir performansları bugüne kadar yoktu. Yani Ghezzal topun arkasında kal. Hatta bunu Fatih Terim de söyledi. Rakibin toplu oynamayı seven ama topsuz oyunda olmayan oyuncuları var dedi. Normalde biz de böyle okuduk bu derbi. Dedik ki Ghezzal, Teixeira, Pjanic tamam bunlar e, yetenekli oyuncular ama bunlar top rakipteyken kayıplar. Bunları iyi savunursan e, ofansa çıktığında, hücuma çıktığında avantajlısın dedik. E, bu adamlar bugün koştular. Senin beklediğin gibi değillerdi. Bugün bu adamlara demişler ki kardeşim normal hayatta koşmuyor olabilirsin ama bugün koşmak zorundasınız demişler. Adamlar da koştular. E, doğal olarak hani bir laf vardır ya, ateşe ateşle karşılık vermek. Senin de ateşe ateşle karşılık vermen lazım. Sen de bunun tam tersi koşmadın. Onlar kadar koşmadın. Adamlar her istediklerini buldular yani. Şimdi Teixeira'nın ceza sahasına girdiği top iki işte bir metre veya yarım metre sola değil de sağa vursa gol yedin sen orada. Senin Lokomotiv Moskova maçıyla bir alakan yoktu ki. Lokomotiv Moskova maçında adamlara neredeyse sıfır pozisyonda maçı tamamladı. Ama biz dedik yani Beşiktaş'ın ofansif gücü Lokomotif'in üzerinde. Sen Beşiktaş'ı iyi savunamazsan, orta sahada onların pas trafiğini paralize edemezsen hiçbir şey yapamazsın. Squash mıdır? Bir oyun var ya, duvara atıyorsun sürekli topu.
Hı hı.
Ne kadar şiddetli atarsan sana o kadar şiddetli dönüyor. Sonuçta duvar, duvarla oynuyorsun ve yeniliyorsun yani. Bir yerde bırakıyorsun ve yeniliyorsun değil mi? Bugün Beşiktaş o duvar gibiydi ya Galatasaray'ın karşısında. Her attığın top geri geldi sana. Her attığın top geri geldi. Hem de daha güçlü bir şekilde geldi. Yani bunun çözümü yok mu?
Peki abi, Peki abi ben sana şöyle bir şey sormak istiyorum. Ee, Fatih Terim, Fatih Hoca uzun zaman sonra hep hepimizin düşündüğü böyle bir ideal kadro çıkardı. Ee, hepimizin beklediği Morutan'la e, Kerem olsun e, kanatlarda ve Diagne ile o e, çıktı. Arka dört, arkadaki oyuncular savunma hattı zaten, orta saha hattı zaten e, fix bir savunma hattı. E, şöyle şunu sormak istiyorum. E, Galatasaray taraftarı son zamanlarda bunu yüksek sesle dile getirmeye başladı. Hatta Musa abinin de bu konuda çok e, derin bir yorumu da vardı. Senin de fikrini almak istiyorum. Sence e, e, Kerem Aktürkoğlu ilk on bir oyuncusu değil mi? Yani sonradan da altmışıncı dakikadan sonra mı oyuna girmesi gerekiyor? Fiziksel kalitesi yeterli değil mi? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani şimdi Kerem'in oyununun eksikleri var. Bir de Kerem'i tanıyan takımlar Kerem'e önlem alıyorlar. Yani Lokomotiv Moskova, Kerem sonradan oyuna girdi. Hoş orada e, çok Kerem'in stilinde, tarzında bence bilmiyorlar. Kerem fark yaratıyor. Bence Kerem'de sıkıntı şu. Kerem'in setleri belli. E, Zaten Onyekuru gibi böyle savunma arkasına koşu yapan oyunculardan zırhı e, ziyade e, daha çok böyle kısa mesafede birden patlayıcılık özelliğiyle pozisyona giren bir futbolcu. Yani topu metrelerce sürüp kaleye götürmüyor Kerem Aktürkoğlu. Geçmiyor öyle. Onu Onyekuru yapıyor. Prime Onyekuru bize hep öyle izlettiriyor. Kerem ise daha kısa mesafede birden hızlanıp e, fark yaratıyor. Şimdi bunu önlem alıyor artık rakipler. O yüzden e, başka şeyler de yapabiliyor olman lazım. Bir de şimdi biz şunu unutuyoruz arkadaşlar. Bu tenis değil. İki tane raket karşı karşı çat çat tamamen bireysel performans değil. Bu bir takım oyunu. Takım oyununda dişlilerden birkaç tanesi koptuğu zaman veya çalışmadığı zaman diğer futbolcuların da performansı e, geriye gidiyor. İşte e, takımın genel reytingi altıysa sen Kerem'den sekizlik reyting bekleyemezsin, dokuzluk reyting bekleyemezsin. Çünkü istediği topları alamıyor. Futboldan bahsediyoruz. Bugün Galatasaray'daki problem neydi biliyor musun? Bir, Beşiktaş'ın orta sahadaki presine Galatasaray aynı şekilde karşılık veremedi. İki, Beşiktaş topu her aldığında çok daha iyi pas yaparken Galatasaray o paslaşmayı yapamadı. Çünkü kreatif oyuncusu. Ben bundan sonra Fatih Hoca ya bu takıma bir on numara alacak ya da bu takımdan bir tane on numara çıkartacak. Bunu bekliyorum. Yani Morutan'ı göbeğe çekecek Fatih. Bunun başka alternatifi kalmadı. Gerekirse orası birazcık savunma olarak düşsün abi. Yapacak bir şey yok. Bakasetas da savunma yapmıyor. Bu ligin lideri kim? Trabzonspor. Bakasetas her topta gelip orta sahaya, stoperlere falan yardım ediyor. İzleyin Bakasetas'ı ya. Ama top ayağına geldiği zaman çat skoru değiştiriyor. Sen oraya Morutan'ı koyacaksın. Arkasına Cicaldau Berkan'ı koy. Arkasına Taylan Cicaldau koy. Kimi koyarsan koy. Ama ya Morutan olacak orada ya da gerçekten e, on numara oynayabilecek yeni bir transfer yapacak. Benim gördüğüm en temel problem bu. Sen bu takıma bir tane lider koy, birçok şeyi e, tedavi edersin. İnanmıyorum.
E, tam senin bahsettiğin üzerine e, görselimizde Fatih Terim'in açıklaması var. Transfer açıklaması. At- Tamamdır.
Onunla beraber bitirelim istersen.
altmış sekiz yaşındaki teknik adam karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantı, toplantısında arkadaşlarımız çalışıyor, U E F A'da turu da geçsek Ocak ayında bir iki pozisyona transferimiz olacak ifadelerini kullanmış abi.
O şart yani, bu takım eksik abi. Bu takım eksik. Bu takım çok büyük bir takım. Bak bu takım saygı duyulası bir takım. Bu takım herkesi yenebilir. Ama herkesi de maçı ortak eder. Bu takımda bir tane baltayı indirecek adam lazım abi. O adamın yok senin.
Bu takıma çok net lider vasıfları olan bir adam lazım. Ya onu yaratacaksın Morutan'a, diyeceksin ki bu takımın liderisin. Kardeşim gel buraya al bu takımı orta sahada çekip çevir diyeceksin. Gerekirse de savunmaya biraz az yardım et diyeceksin. Ya da gideceksin transfer yapacaksın. Ben Morutan'ı deneme taraftarıyım. Ben artık Morutan'ı göbekte izlemiyorum.
Onu bütün Galatasaray taraftarları gerçekten çok merak ediyor. Arkadaşlar, dostlarımız, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yayınımızın da sonuna geldik. Kısa bir kısa ve öz bir yayın oldu Eyüp Yıldız'la birlikte. E, senin son, son söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Yani e, öldük, bittik, mahvolduk, bizden bir şey olmaz. <coughs> Bunlar Galatasaraylılara yakışan cümleler değil. Galatasaray e, tam öldü, bitti, gömdük dediğin yerde ayağa kalkar, rakibini tabuta koyar, cenaze namazını kılar. O yüzden öyle e, enseyi karartmayın, pozitif olun. İnşallah eksikleri görüp daha iyi mücadele eden bir Galatasaray ortaya çıkartacağız. Ben Musa'ya da teşekkür ediyorum. Onun da hemen bu yayının ardından canlı yayını başlayacak. Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalında mutlaka izleyin sevgili arkadaşlar. Emre Kayıkçı sana da teşekkürler. İzleyicilerimize teşekkürler. Ve iyi geceler diyorum. Eğer Musa Yıldız beni dinliyorsan lütfen şu yayını bitir. Kapat. Dinlemiyorsan zaten birazdan anlayacağız.
Bit.
Bakalım.